Değil mi?
Değil tabii. Biz kendi arkadaşlarımızla sırf kendimiz için bir yaza merhaba partisi yapalım dedik. Bizim bu arkadaşlarımızın hiçbiri sizi daha önce hayatlarında görmediler. Neden sizin doğum günü partinize gelsinler Abiye Hanım?
Haklısın Sevalcığım. Affedersiniz, ben çok yanlış anlamışım.
Yok canım, yani önemli değil.
Gerçekten birden de böyle eğlencenize dalıverdim. Eğlencenizi de yarım kesmiş oldum. Özür dilerim, yanlış anlamışım.
Yok yani eğer isterseniz tabii ki katılabilirsiniz tabii ki.
Sürpriz! Ay bu defa beni fena kandırdınız. <laughs> Gerçekten. Neredeyse inanıyordum ha. İnanıyordum. İnanmanın kıyısından <laughs> böyle geliyordum. Sürpriz. Tabii canım tabii. O dediğindendir. Hadi pastamı getirin bakalım. Ama çok güzel oynadınız. Çok güzel oynadınız. Beni çok güzel kandırdınız. Sürprizinizi çok güzel yaptınız.
Abiyeciğim, Sayın Posta Genel Müdürümüz mumu sizin üflemenizi istedi. Pastayı da buraya kadar getirdi ısrarla, ben de kırmak istemedim kendilerini. İstersen pastamızı üfleyelim, biz tekrar aşağı inelim abiyeciğim. Yaklaştırın siz. Verin bana, ben şey yaparım. Üfler misin abiyeciğim?
Hapşırma değil mi?
Ya nefes darlığı da çekebilir.
Nefesi yetmiyor değil mi?
Oğlum adam gibi üflesene lan dokuz.
Çok affedersiniz. Biz komiklik olsun diye parti şakası mumlarından koymuştuk üstüne. Gerçek mumlar bende babacığım.
Allah senin belanı versin. Hafif bir su alabilir miyim ben? Yoksa burada vallahi çöldüreceğim artık üstüne. Hadi hadi çabuk su getir. Su getir koş. <laughs> Çocuk işte.
Şurada da var.
Evet, aldım. Aldım Abiye Hanım.
Olsun. Olsun, zaten uğur getirir. Gerçekten eğer bu kırılmasaydı belki bana nazar değecekti.
Ya Abiye Hanımcığım, neden bizi anlamamakta bu kadar ısrar ediyorsunuz? Bu parti sizin doğum günü partiniz değil.
Yani asıl parti yan tarafta Abiye Hanım.
Yan tarafta mı?
Evet, Erman Bey veriyor sizin şerefinize.
Benim şerefime. Demek Erman parti vermiş benim adıma.
Evet Abiye Hanım, 2 saattir size anlatmaya çalışıyoruz ama NATO kafa NATO mermer olduğunuz için bizi hiç dinlemiyorsunuz.
Uydurma Seval. O lafın doğrusu nota kafa nota mermerdir. NATO bir Amerikan şirketi. Ne işi var bir Türk atasözünde? Ay. Çocuklar biliyor musunuz? Erman hayatında ilk defa benim adıma bir parti veriyor. Gerçekten daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştı.
İşte Abiye Hanım, durum gördüğünüz gibi. Erman abi aslında o kadar da kötü bir...
Sen bittin Erman. Sen bittin Erman. Yani ben evden kaçtım diye kutlama partisi veriyor bahçede. Benim evden gitmemi bütün bahçeyi, bütün evi süsleyerek kutluyor. İntikamım çok acık olacak. Yani azar azar alacağım ondan intikamımı.
Abiye Hanım. Pardon. Abiye Hanım. Abiye Hanım, bir dakika, nereye gidiyorsunuz Abiye Hanım?
Gökhan'cığım.
Gel. Of. Evet.
Bir dakika. Bir dakika. Evime geri dönüyorum. Hem ayrıca orası benim evim. Ben niye gidiyorum ki? Erman gitsin.
Yürüyün be Abiye Hanımcığım, kim tutar sizi?
Anlıyorum, anlıyorum. Sayın müdürüm, hanımım diyor ki hepsinin ayaklarına sağlık. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyor.
Hanımefendiciğim ne demek, lafı mı olur Allah aşkınıza? Siz iyileşin, biz gene geliriz. Bu ne anlamadım ben. Bu ha ne?
O yani şu anlamda can çekişi, yani hayvanı kestiğimiz zaman öyle can çekişir ya, o anlamda.
Ha zor durumda mı? Biz yani kısa mı keselim, gidelim mi anlamadım.
Ya tabii. Bence de yani ziyaretin en güzeli <clears throat> tabii kısa olanıdır.
Hasta ziyareti kısa olur, evet. Evet.
İsterseniz hep beraber aşağı doğru inelim, buyurun.
Aa, ama pastayı bir yanım kesse daha iyi değil miydi Erman abi?
Aa, çok doğru söyledi şu anda.
Sana
Doğru, iyi fikir. Tabii.
yani haklısın Gülşişeciğim, doğru söylüyorsun ama neden, ne gerek var? <laughs> Pastayı vekaleten hanımımın yerine ben kessem olmaz mı?
Olmaz. Olmaz canım. Pasta dediğin doğum günü çocuğu tarafından kesilir. Değil mi?
Evet.
Yani usul böyle.
Buralarda adet böyle galiba.
Hadi koş aşağıdan bir bıçak kap gel.
Ben alıp gelirim hemen babacığım.
Kızım gerek yok, ben gideyim, belki bir tarafıma sokarım. <laughs> Harekiri. Yalnız hastamıza çok fazla yanaşmayalım. Hani biliyorsunuz bulaşıcılık bakımından.
Yok canım, belli bir mesafedeyiz zaten. Bu mesafeyi koruyoruz değil mi?
Pardon. Her şeye her lafa giriyorsunuz ya.
Herkes mesafeyi korusun.
Lan!
Ne oldu Erman?
Anne, sen misin?
Ha, ne oldu beni görünce cortlak görmüşe döndü bir anda yüzün.
Ha, dörtler ne kız?
Cortlamış insan ölmüş yani.
Kızım senin ne işin var burada? Hani sen evden kaçmıştın? Niye geldin?
Aa, yüzsüzlüğün de bu kadarını. Erman sana şu anda devasa boyutlarda bir tebrik koyuyorum. Benim geldiğime sevineceğini bir de bana hesap mı soruyorsun? Artık odunlukta sınır tanımaz bir haldesin Erman gerçekten.
Kızım tabii ki sevindim geldiğine de yalnız yukarıda durumlar biraz karışık. Yani ben iki arada bir derede kaldım.
Ay affedersiniz, ben bir lavaboyu kullanıp hemen geliyorum.
Estağfurullah tabii, ne demek canım?
Geçmiş olsun.
İhtiyaç, evet. <clears throat>
Ne oldu Erman? Ben geri döndüğümde kutlamalarınız yarım mı kaldı? Ona mı bu kadar üzülüyorsun? Benim çünkü geri dönmeyeceğimden o kadar emindim ki. Erman etme burma dünyası. Ben mi dedim sana ben evden kaçtım diye zafer partileri fener alayları düzenle diye?
Kızım ne alakası var? Bu parti senin için.
Ha, hiç boşuna nefsini yorma Erman. Artık bu iş bitmiştir. Ayrıca bu evden gitmesi gereken bir kişi varsa o da sensin. Ben şimdi odama kaçılıyorum. Sen akşama kadar eşyalarını toplayıp gidersen çok sevinirim. Hatta lafı bile var, elveda Erman.
Abi bir dakika bekle. Yukarıya çıkamazsın. 5 dakika bekle burada, tamam mı?
Niye çıkamıyormuşum yukarı?
Hayatım çıkamazsın çünkü yukarıda durumlar biraz karışık abiyim. Sen şimdi git 2 saat sonra gel. Ben sana her şeyi tane tane anlatacağım. Ama lütfen git şimdi. Lütfen diyorum bak.
Erman ne var yukarıda?
Seninle ilgili bir durum değil, benimle ilgili bir durum. Ben sana sonra izah edeceğim, hadi.
Erman abi. Banyodaki musluklardan hangisinden sıcak su akıyordu? Yarım saattir uğraşıyorum, bir türlü yapamadım. Bir yukarı gelip yardım eder misin bana?
Yani bakıyorsun koskoca kadın ağzından bir çocuk geliyor değil mi? Öyle düşünüyorsun gibi. <laughs> Bak inme de inme.
Erman abi ne oldu? Ay aman Allah, Abiye Hanım.
Beni hiç beklemiyordunuz değil mi? Bakıyorum da nasıl olsa benden kurtuldunuz, mutluluğunuzun önündeki tüm engeller ortadan kalktı diye hemen evimi aşk yuvanıza döndürmüşsünüz. Ama beni bu zamana kadarki tüm şüphelerimde ve kıllanmalarımda haklı çıkardığınız için ikinize de ayrı ayrı ve beraber tebrikler koyuyorum.
Ne aşkısı, ne mutluluğu, neredesin, ne anlatıyorsun, yine geldin.
Erman bana daha fazla yalan söyleme. Bana daha fazla yalan söyleme. Bu şıllığın burada bizim evimizde. Hatta bizim yatağımızda ne işi var Erman? Erman artık senden tiskiniyorum. Anlıyor musun beni? Tiskiniyorum. Bak sana odun demeye bile artık çekiniyorum Erman. Çünkü sana odun dersem doğadaki bütün ağaçlara çok ayıp olacak. Hatta lafı bile var. Doğaya karşı biraz saygılı olmalıyız. Orman ne güzel, oh ne güzel.
Nerede kaldı bu Erman kuzu ya?
Efendim ben size söyledim bu adamdan bir şey olmaz diye. Siz boşu boşuna terfi ettiniz bu adamı.
Neyse şimdi bırak her yere bu konuyu sokma sen de. Şimdi hanımefendiyi de hasta hasta burada fazlasıyla ziyadesiyle şey yaptık, rahatsız ettik. Bence biz çıkalım. Pastayı artık sonra siz annenize kesersiniz, oldu mu? Hadi terk edelim odayı, hadi.
Lütfen. Havada da mikrop var zaten.
Hadi hadi çıkın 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 arkadaşlar, yeter.
Buyurun efendim, buyurun. Şey yapmayın fazla.
Bu kadar beklediğimiz. Hanımefendi tekrar iyi ki doğdunuz efendim, geçmiş olsun.
Karışma bende.
Efendim ne buyurdunuz? Tuhaflaştı, gene kriz tuttu herhalde. Ay, evlerden uzak.
Lan bir saatte çıkmadılar ya. Mis gibi de koktu mübarek. Hmm.
Evet abiciğim, ben seni değil Gülçiçek'i seviyorum.
Nerede kaldı bu Erman kuzu ya?
Artık sana aşık değilim, Gülçiçek'le beraberim.
Geleyim de bir anda şey desin.
Lütfen evimden çıkıp gider misin? Rica ediyorum. Hadi hadi hadi.
Tabisi. Hatta lafı bile var. Allah belanı versin Erman.
Şey oluyor, bir alttan bir üstten giriş var bizim eve, şey şaşırma yani.
İki tane abiye hanım.
Yok yok, alttan üstten gidiyorlar. Sen şey olma yani.
Evet arkadaşlar, kuzulardan ebediyen kurtuluşumuzun şerefine içiyoruz.
Çekil işte. Çekil. Çekil. Sevalcığım. Gökhan'cığım. Ay. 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 Moralman eksi 1500'lerdeyim şu an. Ay. Ama şükrediyorum ki sizin kadar mükemmel. Sizin kadar Kadir Şiveps dostlarım var.
İyi ki varsınız. İyi ki varsınız canım. Ay, iyi ki varsınız. Canım, iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Ay, ay, iyi ki varsınız. Ay canım. Ay, seni mi atladım? Gel. İyi ki varsınız. Ay şu an duygusala geçiş yaptım. Canım ben demin sana sarılmadım mı? İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Gel canım. İyi ki varsınız. Gökhan'cığım, Seval'cığım sizi bekletiyorum. İyi ki varsınız canım. Ay, iyi ki varsınız. Canım. Gel bakayım. İyi ki varsınız. Ay. Ay. Gökhan'cığım. Hatta lafı bile var. Biraz daha alkol alabilir miyim? Biraz daha alkol alabilir miyim? Canım. Nasılsınız?
Kesinlikle aklınıza bir şey gelmesin ya. <laughs> Buyurun. Ya.
Erman abi, Erman abi. Biz pastayı kesip geliyoruz. Tamam.
Tamam, şey yapmayın da çok. Kusura bakmayın müdürüm. Bugünkü doğum günü partisinden pek randıman alamadık ama ne yapacaksın? Hiç merak etmeyin. Hemen mangalı yakıyorum.
Evet.
Köfteleri koyuyorum.
Evet.
Sucukları koyuyorum.
Evet.
Yanlarına süsleme babında biber, domates, patlıcan.
Evet. Evet. Evet.
Köşelere serpiştiriyorum böyle. Hazır kıvama geliyor.
Şaka yaptım ya, senin gibi yaptım işte. <laughs> Böyle yapıyor ya. Ne oldu?
Yok bir şey yani, ben şimdi tam şakaya da şey yapamıyorum da.
Zingarella julavia andivile ho bir.
Andiviyalora guya. Kabak ister misiniz? Kabağa hiç dayanamıyorum. Zıngarella, zıngarella. Zıngarella, zıngarella. Ayrı Jennifer.
Müdürüm, burası çok soğuk oldu. Bir an titreme geldi bana. Hadi içeride devam edelim. Paltoda gidelim.
Ne soğuğu Erman Kuzu ya? Burası 30 derece, ben piştim burada.
Evet doğru söylüyorsunuz. Çok sıcak oldu burası. Yanıyorum ben. Hadi içeride devam edelim lütfen.
Ya ne içeri girmesi Allah aşkına? Yaz günde bizi içeri tıkmaya çalışıyorsun. Hani mangal yapacaktın, köfte yapacaktın, sucuk yapacaktın.
Evet yapacaktım değil mi?
Evet. Kim bu kadın?
Ben değilim.
Nasıl?
Ben tanımıyorum bunu.
Dostlar, dostlar. Haydi kaldırın bardaklarınızı. Erman odunundan kurtuluşumun şerefine içelim. Hatta lafı bile var. Boyun devrilsin altında kal Erman.
Bu kadın seni tanıyor.
Tanıyor mu? Odun diyor ama Ardiye'den mi acaba? Ben anlamadım. Odun...
Boyun devrilsin altında kal Erman dedi. Duymadın mı?
Tabii tanıyor müdürüm. Kendisi Erman Kuzu'nun karısı Abiye Kuzu.
Ne?
Ben Erman Kuzu'nun ex karısı Abiye Kuzu'yum bir kere. Lütfen gerçekleri çırpıtmayalım. Erman, ben çırpıtmayalım dedim mi şimdi? Bak fır dönüyor biliyor musun kafam? Erman benim için ölmüştür. Hatta lafı bile var. Ölenle örülmez. Mantığı da şu. Ölen insan yünüydü, şişiydi, orlonuydu. Eline alamaz. Orlon dedim mi ben en son?
Dediniz.
Ay. Ah. Ay kafam fır dönüyor. Orlon dedim aklıma o. Ozan Orlon geldi. Ay Ozan Orlon vardı. Nerede o şimdi ya? Ne yapıyor? Bir zamanlar çok güzel ses sanatkarı Ozan Orlon vardı. Nerede? Şarkısı vardı.
Ben anımsayamadım.
Matrix.
Ozan Orlon.
Benimle oynama söyledim sana. Haydi zıpla.
Ay. Şu kanepeye ben uzanabilir miyim Sevalcığım? Ay bahçeyi döndürdüler ya. Bahçeyi döndürdüler vallahi kafam fır döndü. Ay onu da Burak Kurt söylüyordu. Ay ben de o Burak Kurt'u ne kadar severim, ne kadar severim. Bebek de diyorduk. Benim gibi fındık burnu <laughs> falan var. Ben de bu Ozan Orhan'la Burak Kurt'u hep karıştırırdım. Ay midem bürkülüyor.
Hay Allah.
Alkol ver.
Alkol mü vereyim?
Ay.
Yok daha biz buraya gelemedik.
Vallahi çıkaracağım ha.
Biberi alın da elinden şey olmasın.
Tehlikeli değil mi? Biberi de alayım ben. Evet. Al bunu Müştak.
Bu tarafa gelin de kusar musar gelin bu tarafa.
Şey yapsak, dur o zaman şey yapalım. Şöyle yapalım. Belki buraya şey yaparsınız. Dur bir tane daha vereyim. Çift olsun da ihtiyatan.
Bir tane daha verelim müdürüm, ne olur ne olmaz.
Belli mi olur? Sızdırır falan. Benim elimde dursun, evet. Tamam. Allah Allah Erman Kuzu. Bu kadın senin gerçekten karın mı?
Efendim ben şunu şöyle izah etmek istiyorum. Şimdi bu kadın aslında
Tabii ki karısı müdürüm, ben tanıyorum. Kendisi Abiye Hanım. Abiye Hanım merhaba.
Merhaba Müştak Bey. Merhaba güzel insan.
O sizin güzelliğiniz. Abiye Hanım, rica etsem soyadınızı bir kere böyle bağırarak söyleyebilir misiniz?
Kuzuydu. Ama boşandıktan sonra kıymık soyadını dönüş yapacağım.
Erman Kuzu! Neler oluyor burada? Bu kadın senin karınsa yukarıdaki hanımefendi kim?
Evet, kim o yukarıdaki hanımefendi Erman Kuzu?
o yukarıdaki hanım, yani aslında kadın dediğim var ya.
Yukarıdaki Erman Odunu'nun metresi.
Ne? Kaç metresi? Şey aman ne metresi?
Ben evden kaçtıktan sonra Erman hemen sevgilisini eve getirmiş. Odunların efendisi sevgilisini eve getirmiş. Ben de yatakta bastım.
Ne? Doğru mu duydum? Nedir bu kepazelik?
Sol kolum şey oldu da bir anda, bir dakika durun.
Sana bir şey sordum Erman Kuzu. Cevap versene adam.
Bir saniye efendim. Geliyor. Birazdan burada olur. Sol kolumda hissettim.
Ne geliyor, ne burada olacak ya?
Ha geldi.
Allah babama ime geldiğini. İme geldi babama.
Ben dedim size efendim, bu adamdan bir şey olmaz.
Gene... Allah'ım
Buyurun çıkalım, çok rica ediyorum. Siz bizim eve gelin. Bu adamın bakın gene böyle...
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.